Yeah, yeah. Cihan Carlo. Cihan Carlo.
Arkadaşlar Nevşehir Ürgüp'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz otuz Ağustos Çarşamba günü saat yedi. Böyle bir doğada çekmek istedim bu videoyu. Ee, kuş sesleri bilmiyorum sizlere geliyor mu? Muhteşem bir doğa, her yer e, muhteşem. Evet, bugün dolar, altın, bitcoin. Konularımız bunlar. Ee, altınla giriş yapalım veya dolarla giriş yapalım. Her hafta aynı senaryo. Son dört haftadır aynı senaryoyu görüyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba gününe önümüze gelen verilere baktığımız zaman bugün e, işte pazartesi, salı, çarşamba günü önümüze gelen verilere baktığımız zaman şunu görüyoruz. Dolar pazartesi, salı, çarşamba yerle bir oluyor. Amerika pazartesi, salı, çarşamba yerle bir. Dolar kullanan ülkeler pazartesi, salı, çarşamba yerle birler. Ama perşembe, cuma günü ne oluyor, ne bitiyor? Sanki böyle bir sihirli değnek bunlara değiyor ve gelen veriler muhteşem geliyor ve haftayı bir şekilde yükselişle kapatıyor. Zaten bunlar manipüle piyasası dediğimiz olay işte tam olarak bu. Bunlar elle yapılan olaylar. Yoksa işte pazartesi, salı, çarşamba günü dolara bir şey olmuyor veya Amerika'ya bir şey olmuyor. Sadece piyasaları yönlendirmek amacıyla bu tarz oluşumlar, bu tarz hareketlilikler görüyoruz. Dolar e, bu hareketliliklerinden ötürü, e, endeksindeki düşüşten ötürü gelen veriler e, akabininde e, altını ve karşısındaki tüm pariteler karşısında dolar düşüş yaşıyor. Pazartesi, salı, çarşamba günleri. Bu saydığım aralıkta dolar tüm paritelere, tahvillere, bonolara, altına, gümüşe, kripto paralara, her şeye karşı düşüş yaşıyor. Ama Perşembe, Cuma günü gelen verilerle dolar bunları baskılayıp tam tersi bir harekete kalkışıyor. Son gördüğümüz dört haftadır da böyle değerli kardeşlerim. E, altın şu anda ons olarak ne olur? Bu akabinde, bu hareketlilikler akabininde altın bin sekiz yüz seksen beşi aşağı noktada gördü ama yeterli değil, bence kıracak. Bu nedenle e, işte bu senaryolar neticesinde şu anda altın ons olarak bin dokuz yüz kırk sekiz seviyesine fırladı.
Tabii ki e, bu şekilde devam etmesi muhtemel bile olamaz. Aşağı noktada önce bin dokuz yüz kırk iki, ardından bin dokuz yüz otuz beş, hatta bin dokuz yüz yirmi ikilerin altına çekilmesi lazım bu hareketinden sonra. Çünkü bin dokuz yüz seksen yediden tutun arkadaşlar altın bin sekiz yüz seksen beş seviyesine kadar e, nefes almadan geldi. Aralıklı nefesler aldı ama bunlar yeterli şeyler değil. Ama bu son hareketiyle birlikte bin sekiz yüz seksen beş noktasından bin, e, pardon bin sekiz yüz seksen beş noktasından bin dokuz yüz kırk sekiz noktasına yaptığı bu V hareketiyle o düşüşün yüzde ellilik kısmını tamamıyla kapatmış oldu ve amorti etmiş oldu. Bu saatten sonra da gönül e, ister ki altın tekrardan e, olduğu yere gelsin. Zaten geliyor abicim. Altının Fibonacci seviyesine göre çıkıyor, iniyor. Burada önemli olan şudur. Sağlam hesap, doğru işlem, doğru lot, kademesiz hayat. on numara beş yıldız olay. Bu kadar basit. Aa, bizim bin dokuz yüz otuz yedi vardı bir ay önce, geldi bak kapandı. Şimdi e, dört tane daha açtık sell tarafında. Onlar da Allah'ın izniyle kapanacaktır. Altında söyleyeceklerim bu kadar. Gelelim Bitcoin'e. Herkesin merak ettiği Bitcoin. Bizim e, elbette ki e, ağzımızdan çıkan sözleri bekleyen bir dünya arkadaşımız var. Bitcoin biliyorsunuz bir yirmi dokuz otuz iki seviyesine çıktığından beri diyorum ki düşecek. Düşecek, düşecek, düşecek. Düştü nereye? yirmi beş bin beş yüze. Yeterli mi? Değil. Bitcoin yirmi beş bin beş yüze geldiğinde ben ne paylaştım her yerde? Bitcoin'in bir sonraki seviyesi üst tarafta yirmi yedi bin sekiz yüz. Burayı gördü gördü. Burada kalıcılık sağladı sağladı. Sağlayamadı. Hadi hayırlı akşamlar. Tekrar aşağı. yirmi altı bin üç yüz elliye. Geldi yirmi sekiz bin yüz kırk altıyı gördü. Kalıcılık sağlayamadı. Şu anda da yirmi yedi bin beş yüzlerde. Ben yine söylüyorum. Bitcoin aşağı noktada sıradaki hedefi yirmi altı bin üç yüz ellidir. yirmi altı bin üç yüz ellide kalıcılık sağladı, sağladı, sağlayamadı. yirmi dört bin sekiz yüzün altlarında çakılır. Bakın çekilmez demiyorum. Çakılır diyorum değerli kardeşlerim benim. Benim de aşağı noktada e, açık söylemek gerekirse beklediğim noktalar yirmi dört bin sekiz yüzün altı. Çünkü bu piyasada yirmi dört bin sekiz yüzün altını göreceğiz ki arkadaşlar diyelim ki ya okey dayı bu iş oluyor. Panik yapacak bir durum yok. Sizin bu piyasada takip ettiğiniz Sell coin'inden tutun, kripto bilmem neden tutun, Messi'si, Ronaldo'su, bunları arkadaşlar ya bunları görüyoruz. Bunların paylaşımlarını zaten görüyorsunuz. Hafif bir yükseliş, Allahu Ekber, Allahu Ekber, hafif bir düşür, La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Buradan sesleniyorum. Sizin bu yaptığınız analiz değil kardeşim. Bu işten anlamadığınız o kadar aşikar ki. Bu piyasadan anlamadığınız o kadar net ki. Ya zaten anlıyor olsaydınız sizi biz dışarıda görürdük. Beni insanlar dışarıda görüyor. İnsanlar gelip elimi sıkabiliyorlar. Adresimi biliyorlar. Bindiğim arabayı biliyorlar. Oturduğum evi biliyorlar. Takıldığım mekanları biliyor bir insanlar. Ama sizin nedense arkadaşlar ne resminiz ne fotoğrafınız ne diyor duvardaki resminle avunur gönlüm. Bu tarz olaylar kaybettirmekten başka öteye geçmez. Ben her zaman söylüyorum, Bitcoin kaybettirmez, kripto paralar kaybettirmez. Bunlar kaybettirir. İnşallah bir kez daha kaybettireceksiniz. Yine e, abinizi izleyin. Bak abinizin e, söylemlerini bence e, bir kenara yazın. Ona göre hareket edip ona göre analizlerinizi yapın. Yoksa pişman olacaksınız. Bak ben yine söylüyorum. Bitcoin üst noktada yirmi sekiz bin beş yüz. Hatta şu an şöyle yapalım. yirmi yedi bin sekiz yüz, yirmi sekiz bin beş yüz üst nokta, yirmi altı bin üç yüz elli, yirmi beş bin beş yüz elli alt nokta. Destek, direnç. Şimdi bazı salaklar şöyle diyor. Ulan bunları ben de biliyorum burayı geçerse geçer diye. Ah biliyorsun. Bu seviyelere biz destek direnç noktası diyoruz. Hani senin o beynini almayacağı seviyeler. Anladın? Geri zekalılar. Bu seviyeye dirence geldiği zaman ne olur? Tepki alır. Kırılım gerçekleşirse ne olur? Yükseliş gelir. Bak geri zekalı yirmi yedi bin sekiz yüz dedik, tepkiyi aldı. İşte e, kırılımı gerçekleştirdi. Nereye gitti? yirmi sekiz binin üstüne. Ama bir üst destek direnç noktasından geri döndü. Nereye? Desteğe. Şimdi yirmi altı bin üç yüz elliye bakacağım. yirmi altı bin üç yüz ellide kırılım yapıp yirmi dört bin sekiz yüzlerin altına mı düşecek? Yoksa oradan destek alıp tekrardan yirmi yedi bin sekiz yüz mi denenecek? Bu işi bu şekilde yapın. Kripto paralarda herkes rahat olsun. Herkes takibini gerçekleştirsin. Biz buradayız. Allah'ın izniyle bir problem yoktur. Yine geçen sene olduğu gibi vuracağız, geçeceğiz. Bu konuda hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Yine vuracağız ve geçeceğiz. Bu nedenle sizlerin yapması gereken bizlere destek verip videolarımızı beğenmeniz ve bizi buradan ve videonun altında bakın WhatsApp numaram var, Instagram adresim var. Oralardan takip edip bizlere ulaşım da sağlayabilirsiniz. Burada doğru şekilde birbirimizi takip edersek bir problem yaşamayız. Geçen sene de yaşamadık. on numara beş yıldız oldu her şey. Bir problem olmadı. Bu nedenle değerli kardeşlerim benim, sakin sabırlı şekilde inşallah yolumuza devam edelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Her beş yüz üzeri beğeni de hemen arkasına bir uzun video. Kardeşlerim bu da benim sözümdür. Hepinize en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Yeah, yeah, yeah. Cihan Carlo.